İzleyicilerimizin de beklediği konuya geldik. AK Parti'deki tuhaf işler, tuhaf atamalar demiştik. Geçtiğimiz hafta sevgili seyirciler, AK Parti'nin İstanbul'da atamasını yaptığı 3 kişiden bahsetmiştik. Jimmy böyle biraz bana doğru gelsin lütfen. Ve bu atamalarda başkan olan kişilerin attığı tweetlerden bahsetmiştik. O tweetleri ekrana getirmiştik. Kıyamet koptu o paylaşımlardan sonra. Türkiye'nin dört bir yanından insanlar yazdı. Ve o paylaşımlardan sonra onurlu bir davranış geldi. Onurlu davranışı kim gösterdi? Kendisine teşekkür ediyorum. Beşiktaş İlçe Başkanlığı'na atanan Tülin Hattat,
Bahriye Tülin Hattat.
Bahriye Tülin Hattat, eşinin sosyal medyadaki düzeysiz paylaşımlarından sonra görevden çekildiğini açıkladı. Ama Cumhurbaşkanımın hizmetinde olmaya devam edeceğim dedi. Bir kadın olarak çok onurlu bir duruştu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ama diğer iki ilçe başkanımız maalesef Kadıköy İlçe Başkanı Avukat Fatih Kaya bana bir mesaj göndermiş. Nasıl hizmetler yaptığını anlatmış o paylaşımda. İnan bana ben hizmet göremedim. Beyoğlu Belediye Başkanımız, yani hizmeti şuradan anlayabilirsin. Fatih Kaya şu anda AK Parti Kadıköy İlçe Başkanı olan arkadaş. Birlikte görev yaptığımız il başkanımız Sayın Selim Temurçi beyaz gömleğini lekesiz bir şekilde <coughs> teslim etmiştir. Her zaman birlikteyiz, Allah sizden razı olsun demiş. Selim Temurçi bugün AK Parti'yi muhalifler gibi muhaliflerden daha düzeysiz şekilde yerden yere vuran isimlerden biri. Hala birlikte olduğu isim bu. Selami Öztürk AK Parti'ye hakaret ediyor. Bak, AK Partili arkadaşlar rant projelerinizi birbirinize anlatarak gaz verin diyor. Tamam mı? Altta Avukat Fatih Kaya, Sayın Başkan hoş geldiniz. Bu arada öncelikle dün SkyTürk'teki selam ve sevgi dilek nezaketleriniz için teşekkür ederim diyor. Avukat o dönemin Kadıköy Belediye Başkanı olan Selami Öztürk'ün sözleri zerre kadar kanına dokunmuyor. Bir dakika ya, ne rantı ne hırsızlığı, sen kime ne söylüyorsun diye şey yapmıyor. Selam, sevgi, hürmet bilmem şu bu gönderiyor. Şimdi bir de şey var.
Yukarıda bir de dikkatini çekelim. Rant projeleriniz diyor adam.
Tabii. Hırsızlıkla suçluyor da.
Bir de Beyoğlu ilçe başkanı var. Abdullah Enes Özkan. O da görevine galiba devam edecek. Söylenenlerden dolayı eseriniz Emre Uslu'ya abi çeken, eseriniz, vebaliniz siz, Tayyip Erdoğan'ı ülkenin başına siz bela ettiniz, sizin vebalinizdir Erdoğan diyen pek sevgili avukat arkadaşımız Enes Özkan görevine devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun. Beyoğlu Belediye Başkanımız Haydar Ali Fırat da Haydar Ali Bey'di değil mi? Haydar Ali Yılmaz.
Ali Yıldız. Ali Yıldız herhalde.
Yıldız. Kol kanat germiş. Bundan sonrası bize laf söylemek düşmez. Biz milyonlarca AK Partilinin yalvar yakar, ya şu partiye zarar vermeyin, bak şu adamlar şu partiye zarar veriyor dediği bir noktada onların isyanını dile getirdik. Ama illa birileri biz AK Parti'ye zarar vereceğiz, hayır siz karışmayın, vatandaş olarak sizi ilgilendirmez falan diyorsa, hele bu paylaşımlardan sonra diyorsa, o zaman bizim söyleyecek çok fazla bir şeyimiz yok diyorum. Avukat Fatih Kaya'dan başlayalım. Önce şu soruyu sorayım sana.
Abi önce
Kadıköy İlçe Başkanı. AK Parti'nin il yönetiminde de yönetici. Aynı zamanda AK Parti'de seçim işlerinden sorumlu başkan yardımcılarından biri. İstanbul'daki başarısızlığın bir ödülü varmış herhalde ki seçim işlerindeki başarısızlığından dolayı helal olsun, çok güzel başaramadın, hadi Kadıköy'ü sana verelim demişler. Fatih Kaya nerede oturuyor?
abi Fatih Kaya Kadıköy ilçesine başkan olarak atandı. Yanlış bilmiyorsam lütfen düzeltsinler. Kartal'da oturuyor.
Kartal'da.
Kartal'da oturuyor. Hatta birçok ilçe yöneticisi Kadıköy Hasanpaşa'dan ikametgah alıyor. Ama hiçbir orada oturmuyor. Şimdi bürokratları anlarım, bazı yöneticileri anlarım ama ildeki lokomotif insanlar, ilçelerdeki lokomotif insanların orada olması lazım ki oranın dokusunu anlayabilsin. Oranın insanın gönlüne dokunabilsin. Orada ne oluyor anlayabilsin. Oraya gelmeden önce şunu söyleyeyim. Ya biz bunları niye konuşuyoruz? Oradaki herhangi bir ilçe başkanı adayı tanıyor musun abi? Ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum. Bir önceki kim vallahi adını bilmiyorum.
Beyoğlu'nda, Beşiktaş'ta yani Kadıköy'de o ilçe başkanı olsa bana ne? Öbürü olsa bana ne? Ha şu beni ilgilendiriyor. Kadıköy'de büyüdüğüm için ilgilendiriyor. 2023'te ne olacak? Şu da beni ilgilendiriyor. Ya burası Cumhur İttifakı'ndan önce kaç oy alıyorduk? Cumhur İttifakı'nla beraber kaç oy almışız? Yarı yarıya düşmüş abi neredeyse. Oy oranımız. Yarı yarıya Kadıköy'de düşüyor. Şimdi Kadıköy'ü zaten alamayacağız diye sen gevşek gevşek adamları oraya yönetici yaparsan o adamlar da gider milletin yanında, sağında, solunda, kucağında resim çektirir. Sosyal medyasında alay konusu olur.
Fatih Kaya bir sürü de ortak tanıdığımız çıktı. Hemşerim. Tamam, iyi bir adammış. Tamam eyvallah, iyi bir adam. Gerçekten iyi bir adam. Gençlik kollarından beri gelen bir adam. Ya bizim derdimiz Fatih Kaya'yı başkan yapmamak değil. Ya da başka birisini başkan yapmak değil. Ya diyoruz ki tabandan inanılmaz derecede bir seslenme var. Duyun sesimizi diyorlar. Bize başkan olarak yapacağınız insan burada oturan, liderlik meziyetleri olan, lokomotif olan, Kadıköy'de bizim oyumuzu artıracak ki İstanbul'u rahat alasın. Ya sen her yerde oyunu yarıya düşüren adamı getirip ilçe başkanı yaparsan burada bir problem var Süleyman abi.
Bir şey okuyor.
Burada bir problem var.
Seni kesmeyeyim ama.
Ama sen bunu, çok özür diliyorum. Bunu yapan insanlar korumasız, şoförsüz. Şu Marmaray'da bir dolaşsalar biraz. Bu şehri anlayacaklar. Otobüse binseler, şehir hatları vapuruna binseler, metroya binseler, şu insanları bir gözlemleseler, ilçelere, yöneticilere değil, hiç tanınmayan insanları bir gönderseler, o zaman anlayacaklar. Ya arkadaş, biz herhalde anlatamıyoruz bazı şeyleri. Şimdi Beyoğlu'ndan çok sevdiğim insanlar, ailesi muhteşem insanlar. Tamam, Allah razı olsun. Saygıda kusurumuz olmaz.
Ya aileye karşı bir saygısızlığımız yok ki.
Ya işte ablası, teyzesi bilmem nesi. Tamam eyvallah. Efendim bu tweette
O tweet'i getirelim. Beyoğlu ilçe başkan adayı
arkadaş dalga geçmiş.
İroni yapmış.
İroni yapmış. İroni yapan zeka buysa bundan zaten lider olmaz. İroni böyle yapıyorsa bu adam, ironiyi bu şekilde yapan adamdan yönetici olmaz. Ya hala anlatamadık ya. Yöneticinin bir meziyeti vardır. Öyle yukarıyı yalamakla, aşağıya dediğim dedik demekle, istişaresiz hareket etmekle yöneticilik olmaz. Tekrar ediyorum. Yukarıyı yalamakla, aşağıyı da ezmekle ben burada kralım, istediğimi atarım. Güç hegemonyasını kurarsan ondan sonra kalkarsın Kavacık'ta bir tane SKM yaparsın, bir tane de ilde SKM yaparsın, İstanbul'da kaybedersin.
Ha şey bir dakika dur dur dur.
Yazık günah. Yazık günah. Güç mücadelesini bırakın kardeşim.
Bak sen sinirle hızla gidiyorsun ama sen Binali Bey'in aday olduğu dönemden bahsediyorsun. İstanbul'da Binali Bey Kavacık'ta kendi SKM'sini çalışmasını çalışırken İstanbul İl Başkanlığı başka bir yerde kurup Binali Bey'den bağımsız başka bir seçim kampanyası yürütüyordu.
Aynen öyle. Ve bir şey daha söyleyeyim. İstanbul İl Yönetimi'nin çok güzide insanları var. Hala da. Hala yönetimde olan çok iyi insanlar var.
Var tabii ki canım.
Bu insanlar arada kaldı o zaman. Oraya dikkat alsa bir dert, buraya dikkat alsa bir dert. Oraya gitse bir dert, buraya gitse bir dert. Ya İstanbul'u bu hale getiren 3-4 kişi ha. İstanbul'u kaybetmemin sebebi 3-4 kişi. O bahsettiğimiz belediye başkanlarının kararını veren, bugünkü ilçe atamalarının kararını veren. Başka da anlatayım abi. Daha yüzlerce örnek anlatırım. Bir daha örnek anlatayım mesela. 60'lı yaşlarda, 60-65 arası yaşlarda olan bir abimiz beni aradı.
Önce Messenger'dan yazdı. MSN'den yazdı. Açtım Allah Allah filan. Facebook'tan. Ya bir ulaşabilir misiniz? Çok önemli bir şey anlatacağım. Şudur budur falan. İşte nasıl ulaşabiliriz falan. Aradım, buyur abi dedim. Ağlamaya başladı adam. Ağlamaya başladı ya. Dertlerimi anlatacak bir yer buldum en sonunda. Ya bu insanlar dertli dertli. Bizim bir derdimiz yok. Ben teşkilata bir görev istemiyorum. Kimsenin bir görev istediği yok burada. Var mı abi isteğin senin? Benim de yok, senin de yok. Bir derdimiz yok. Kimseyi de desteklemiyoruz. Yani o olmamış bu olsun da demiyoruz. Diyoruz ki 2023'te şu yaşadığımız son rezaleti görmeyelim. İstanbul seçimi yenilenince yediğimiz farkı, üzüntüsünü hala unutamıyorum. Kusura bakmasınlar. Kusura bakmasın. O oturdukları koltuklar öyle hak ederek geldi koltuklar falan değil ya. Ya da hakkını vereceksin. Yapamıyorsan ayıp değil ya. Git başka bir görev versinler ya.